Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Ramazan şerbeti nasıl içilir? Gördüğünüz gibi güzel içtik. Bitirdik. Burada da gördüğünüz gibi biraz kaldı.
Burada da çevir buraya da çevir. Çekim yapıyorum.
Oh! Rahatladım ya.
Yarasın çağrı. Arkadaşlar şerbet.
Onu öyle yapma. O Ramazan şerbeti.
Ramazan şerbeti kardeşim.
Ayıp.
Üstten, üstten tokuşturalım o zaman.
Ramazan şerbeti böyle içilir.
Oh.
Ağızdan bayhoş bir tat bırakıyor.
Kendimi o Ramazan akşamlarında yaz oruç tuttuktan sonra o serinlemesine en iyi şerbet veriyor arkadaşlar.
Efsane.
Tavsiye ederim.
Ne çağrı bunun markasını yemem.
Sen söyle.
Reklam şey alalım.
Sen yanlış içiyorsun kardeşim.
Doğru içişini bir daha gösterebilir miyim Çağrı Bey?
Gör.
Bakın arkadaşlar.
İşte bu.
Oh demiyor.
Oh.
Hı.
Mis. Çok iyi.
Doğru mudur?
İşte.
Gerçek iş.
Altyapılarda öğretilecek, gençlere izletilecek ders videosu niteliğinde bir şerbet içme yöntemi.
Ağırnas Şimşek Spor'a selamlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın.